Merhaba, bugünkü analizimize hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok merak uyandıran bir konuyu ele alacağız. Bir erkek hayatının önemli bir bölümünü tek başına geçirdiğinde kadınlara olan bakış açısı nasıl ama nasıl kökten değişir? Gelin bu psikolojik dönüşümün derinliklerine birlikte inelim.
Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce bir erkeğin içsel dönüşümüyle başlayacağız. Sonra ilişkilerin neden bir performans olarak görmeye başladığına bakacağız. Ardından hayatına dahil olan bu kaos ve yaptığı o ince hesaplama dengesini masaya yatıracağız. Sonrasında ihtiyacın nasıl bittiğini ve nihayetinde her şeye nasıl mesafeli bir gözlemciye dönüştüğünü inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Her şey bu temel fikirle başlıyor aslında. Yani yeterince uzun süre yalnız kalmak, sadece dört duvar arasında sessizliği dinlemek değil, bu insanın içinde bir şeyleri temelden değiştiren, geri dönülmez bir eşiği geçmek gibi bir şey.
Peki bu devasa dönüşüm tam olarak nerede başlıyor? Cevap biraz şaşırtıcı olabilir. Her şey sessizlikle başlıyor. Ama öyle bildiğimiz sakin bir sessizlik değil bu.
İlk başlarda o boş evin sessizliği adeta kulak tırmalayan bir çığlık gibi. Geçmişin bütün yankıları, bütün güvensizlikler. İnsanı yutan korkutucu bir boşluk. Ama işte zamanla inanılmaz bir şey oluyor. O korkutucu boşluk yerini adeta lüks, sıcakcık bir huzur battaniyesine bırakıyor. Sessizlik artık bir düşman olmaktan çıkıp en değerli, en güvenli sığınak haline geliyor.
İşte bütün meselenin kilit noktası tam da burası. Bu içsel huzura kavuştuğu an zihnindeki o sis perdesi dağılıyor. Artık kadınlara baktığında sadece o büyülü havayı değil, o büyünün arkasındaki mekanizmayı, yani işin mutfağını görmeye başlıyor.
Bu yeni keskin görüşte bizi doğrudan ikinci aşamaya getiriyor. Artık karşısında bir gerçeklik değil de bir performans izlediği fikrine kapılıyor. Tıpkı sahnedeki gösteriyi izleyen emekli bir sihirbaz gibi.
Bu benzetme aslında her şeyi anlatıyor. Düşünün, emekli bir sihirbazsınız, sahnedeki numarayı izlerken vay be ne kadar ustaca dersiniz, performansı takdir edersiniz ama artık o sihrin gerçek olduğuna zerre kadar inanmazsınız. Neden? Çünkü hileyi biliyorsunuz. İşte bu adam da çekiciliğin hilesini çözdüğü için o illüzyonun üzerindeki kontrolü tamamen kayboluyor.
Peki bu inşayı görmek tam olarak ne demek? Şu demek, artık topuklu ayakkabılara baktığında sadece şıklığı değil, o şıklığın bedeli olan sırt ağrısını görüyor. Mükemmel bir makyajda sadece güzelliği değil, o güzellik için harcanan zamanı, parayı ve çabayı hesaplıyor. En romantik görünen bir iltifatta bile altta yatan sosyal bir satış konuşmasını sezinleyebiliyor.
İşte bu farkındalık kadınların etrafındaki o ulaşılmaz, neredeyse korkutucu aurayı bir anda yok ediyor. Çünkü artık karşısında bir tanrıça değil, tıpkı kendisi gibi bu sosyal hiyerarşide ayakta kalmaya çalışan kostüm giymiş bir insan görüyor. Hal böyle olunca da onu etkileme ya da fethetme gibi içgüdüsel dürtüler de yavaş yavaş ortadan kalkıyor.
Peki her şeyin arkasındaki mekanizmayı gören bu adam artık hiç mi ilişki istemiyor?
İşte işler tam da burada biraz daha karmaşık bir hal alıyor. Çünkü artık her şeyi iki temel kavram üzerinden değerlendiriyor. Hayatına getireceği potansiyel kaos ve bu ilişkinin görünmez maliyeti.
Şöyle bir düşünün. Kendi dünyasını sakin, dalgasız bir göl gibi inşa etmiş. O düzenli ve huzurlu sığınağına çok değer veriyor. Bir ilişki ise bu sakin göle aniden dalan, evet güzel ama bir o kadar da şiddetli bir kasırga gibi algılıyor. Yani fizikteki adıyla entropi gibi. Düzenden kaosa geçiş. Ve kimse bile bile evine bir kasırgayı davet etmek istemez, değil mi?
Bu durum onu sürekli bir içsel hesaplamaya itiyor. Bilinç altında çalışan bir terazi var gibi. Bir kefede o özenle koruduğu huzuru, diğer kefede ise bir ilişkinin getireceği potansiyel karmaşa, yani ödemesi gereken entropi vergisi var. Ve zihninin bir köşesinde sürekli şu soru dönüyor. Onun varlığı bu huzuru kaybetmeye gerçekten değer mi?
Ve bu hesaplama sadece kaosla sınırlı kalmıyor. Artık her etkileşim bir tür ticari işleme dönüşüyor. Masum bir gülümsemenin bile ileride bir maliyeti olabileceğini düşünüyor. Bir yardım talebinin arkasındaki yatırımın getirisini ölçüp tartıyor. Sürekli bu ilgi benim hangi kaynağımı, zamanımı mı, paramı mı, enerjimi mi hedefliyor diye soran görünmez bir muhasebeci gibi davranıyor.
Kaos endişesi, maliyet hesapları. Peki tüm bunlardan geriye ne kalıyor? Geleneksel ihtiyaç duygusu öldüğünde ne olur? İşte şimdi bir şeye sahip olma arzusundan onu sadece takdir etmeye doğru olan o muazzam zihinsel sıçramayı göreceğiz.
Bu değişimin tam kalbinde başkalarının onayı olmadan da var olabilmeyi öğrenmesi yatıyor. Artık alkışa, takdir edilmeye ihtiyacı yok. Ve tam da bu yüzden başkalarındaki o bitmek bilmeyen ilgi ve onay arayışını kendi enerjisini sömüren bir tür enerji vampirliği olarak görmeye başlıyor ve bu durumdan köşe bucak kaçıyor.
Ve bu durum onu belki de bütün bu sürecin en derin, en felsefi noktasına getiriyor. Estetik takdir. Yani ne demek bu? Bir şeye hayran olmanın illaki ona sahip olma arzusuyla aynı şey olmadığını idrak etmek.
Bu benzetme harika değil mi? Bir Ferrari'ye hayran olması onun bakım, sigorta ve garaj masraflarını ödemek istediği anlamına gelmez. İşte olay tam olarak bu. Artık kadın güzelliğine de böyle bakıyor. Onu ele geçirilmesi, sahip olunması gereken bir nesne gibi değil, tıpkı muhteşem bir gün batımı veya paha biçilmez bir tablo gibi hayatın manzarasının sadece takdir edilecek bir parçası olarak görüyor.
Aynı zamanda o hepimize öğretilen klasik beyaz atlı prens pelerinini de çıkarıp dolabın en arkasına kaldırıyor. Artık bir kadının zayıflığını veya savunmasızlığını kurtarması gereken bir durum olarak değil, bazen bir manipülasyon aracı ya da bir test olarak görüyor. Bu yüzden de sorunları çözmek için öne atılmak yerine saygıyla geri çekilmeyi tercih ediyor.
Peki bütün bu dönüşümlerin sonunda ulaşılan nihai istasyon neresi? Bu adam en sonunda neye dönüşüyor? Gelin bu yolculuğun son durağına, yani o meşhur uzaktan bakışa bir göz atalım.
Belki de en temel zihniyet değişimi bu. Artık hayatın nihai varış noktasını bir kadın olarak görmüyor. Varış noktası artık kendi içsel yolculuğu, hayatta bırakacağı miras, kendi aydınlanması. Kadınlarsa bu yolda kazanılması gereken bir ödül değil, sadece aynı yolda yürüyen, tıpkı kendisi gibi birer yol arkadaşı.
Kısacası kimliği temelden değişiyor. Eskiden kadınları kovalayan bir avcı ve onların onayına muhtaç bir hizmetkarken, şimdi kendi hayatının tek hükümdarı ve bu büyük oyunu sadece uzaktan izleyen sakin bir gözlemci haline geliyor.
Ve işte son ve belki de en vurucu metafor. O bir deniz feneridir. Tek başına dimdik durur, kendi ışığını etrafa saçar ama asla gemileri kovalamak için okyanusa atlamaz. Kendi kendine yeterli, sabit ve ilginçtir ki tam da bu kovalamama haliyle gemileri doğal olarak kendine çeken bir çekim merkezi olur.
Ve böylece kaynak bizi tam da şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Bu ulaşılan nokta her şeyi kristal netliğinde gören bir bilgenin çıktığı dağın zirvesi mi, yoksa aslında tekrar incinmekten korkan birinin kendini kapattığı bir kalenin o soğuk güvenliği mi? İşte bu sorunun cevabı size kalmış.
Videoyu beğen, abone ol kanala. MAL TV, MAL TV, burada keyfin yerinde.